Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün Clash Royale'de ilk kez sezon sonu sandığı açıyorum arkadaşlar. Birinci mücadeleciye kadar çıkabildim. Zaten şu an görüyorsunuz. dört bin üçe çıkmışım en fazla ve ligi de üç bin altı yüz altmış dokuzda bitirmişim. İşte gördüğünüz şekilde sezon sonuçları bu şekilde ve ilk sandığım en düşük sandık. Olsun, şu an sizlerle beraber bu sandığı açmak istiyorum arkadaşlar. İçinden efsane bir kart gelir mi bilmiyorum. O yüzden bakalım, ben de merak ediyorum. Yani nihai sandığı saymazsak bu açtığım ilk sezon sandığı diyebilirim yani. Bir de ilk çift tıklı sandık diyebilirim. Efsane bir kart gelmez diye düşünüyorum. Goblin almak istiyorum bundan. Çünkü goblinler daha yakın gözüküyor. Zaten çok da bir şey vermedi aslına bakarsak. Kasırgayı zaten seviye beş yaptım. Fakat kara, kara prensleri kullanmıyorum. Zaten beş yaptım onu abi. yüz kart lazım. Kasırga alayım ben yine abi. Kas-, kara prensi çünkü kimse kullanmıyor. Sonracığıma iyileşimli mezar taşı. Mezar taşını almak istiyorum. Sonracığıma ise balonu eğer, e, alırsam balonu seviye beş yapıyorum galiba. Evet. Gördüğünüz gibi bunlar efsanevi kart gelmedi. Üzgünüm. Bir de görmüş olduğunuz şekilde üç tane sandığım var. E, onlardan ziyade otuz tane otuz maç var galiba. Muhtemelen bu hafta size dört tane, yani üç tane büyülü, bir tane süper büyülü yapacağım. Şimdi hemen videoya like bekliyorum arkadaşlar ve sezon bitti. Şu an ilk maça gireceğim. Bu desteğiyle oynuyorum. Birkaç maç yaptım. İş yapıyor gibi fakat bazen kaybediyorum. Bunun nedeni ise binicim seviye dokuz değil ve, e, bir tane daha kuleye az vuruyor. Bu yüzden e, bazıları yazıyor abi videolarda çok ağlıyorsun diye. Kardeşim ne yapayım? Seviye on dev görüyorum. Seviye on dev. Ben ne yapayım yani? Seviye on dev ne abi? Benim felaketim seviye yedi gördüğünüz gibi. sekiz yapmışım lan. Seviye sekizde bile durduramıyorum bazen. Dün bir ile maç yaptım. Rakipte şey vardı. Bende şu an çarpma yok abi. He, var lan değil mi? Doğru. Şey vardı. Seviye on dev, seviye yedi balon gönderdi. Benim felakete çarpma atmadan yok etti. Baba dur. Sakin. Oo, bir de dev üstüne geldi. Buna, buna tek vuramıyor değil mi? Doğru. Fakat gitti deve vurdu. Neyse. Hop. Yalnız çok mu zarar ettim ya? Gerçi barbar gönderdi oraya. Barbara alev topu attım ya. Abi kıvılcımları ne zamandır görmüyordum. Bayağı şaşkınım bak. Çarpmayı da kullandım. Şu an ne yapacağım bilmiyorum. Şimdi alev topunu da gönderirsem barbara. Ne yapacak bana? Barbar. Köprüden yine bırakacak. O şekilde vereceğim kuleyi yine.
Bak. Keşke o şeyi göndermeyeydim, neyse. Ne yapıyoruz abi şimdi peki? Gönder üstten. Dur. Benim sanki kayıt mı donuyor? Bak soldan nasıl bu kadar gele, gelebildi rahatça? Soldan sanki bayağı vuracağa benziyor ha. Abi tam zebbi deste var abi. Baksana soldan öküz gibi vurdu ya. Hadi bakalım şöyle köşeden gönderelim. Sahne dev gönder. Abi madem öyle abi al, al yani. Yapacak bir şey yok, al. Büyücü mü? Oo kanka ne yaptın ya sen? Sende abi her şey varmış. Dur. Abi şu an bittiğim resmi çünkü Sparky var diğer tarafta. Abi çok kötü şu an. Şu an durumlar çok kötü. Yenildim vallahi. Bunda zaten zaten muhtemelen roket var diye düşünüyorum ve yandan öküz gibi bana vurdu. Abi başaramıyorum neyse ya. Bir yandan sav- savunup bir yandan saldıramıyorum buna. Lan dur. Al. Vurma kuleye. Bak gitti vurdu yine kuleye ya. Abi bir yandan savunup bir yandan saldıramıyorum ben, niye acaba ya? Bak şu an. Barbar attı. Vallahi yenildik gibi ya. otuz sekiz saniye nasıl dayanacağım vallahi ben de bilmiyorum. Yani sanki Sparky karşı tarafta, benle değil gibi. Full zarardayım çünkü. Vurma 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 lan vurma lan vurma lan. Büyücü hayır büyücü. Büyücü hayır. Harika ya. Harika ya. Sparky'ye yenildim bildiğin ya. Böyle bir şey var mı? Bir de Sparky'yi hep yok ediyorum ya. altı iksir altı iksir zarar et, etmesine rağmen sanki zarar yapan benmişim gibi. İksirim yetmedi bildiğin ya. Allah Allah. Çok klasik bir desteğiyle <laughs> desteğe karşı maç yaptım. Ne zamandır görmüyordum bunu ya. Abi felaketle mi saldırıya çıkayım? Nereye saldırıya çıkacağım ben? Kart gönder. Ben bu desteği değişeceğim ya. Ben bu desteğiyle oynayamıyorum ya. Bunun cellatlı versiyonu vardı. Cellatlı daha iyi gibiydi.
Baş edemiyorum bildiğin ya. Abicim ben mi çok zar zarardayım, siz mi çok kârdasınız ya? Sağdan da vur, soldan da vur. Güzel. Bu desteği yani beni yenen birisinden ben de kopyaladım geldim. Beni, beni çok rahat yenmişti vallahi. Bravo. Demek ki ben oynayamıyorum. Rozetmen'i ağlama. Ya gitti. Tamam. Tamam. Ben de silah şöyle zıplamanı zannetmiştim. Normal barbarları ne, ne zamandır görmüyorum. Kıvılcımı ne zamandır görmüyorum. Oo, aa, kanka bitti ya. Köprüden sal gitsin. Yolla gelsin pampa. Vurma artık dev. Trek. Şöyle bir saldırı hemen seri. Valla çarpmalı şeyler var elimde şu an. Çeteyi salacak muhtemelen. Çeteye çarpma attım. Gitti. Şövalyeye vurdu. Güzel. Ben burayı alacağım fakat şöyle bir sıkıntı var. Vurma lan şövalye. O da zaten buraya hiç saldırmayacak diye düşünüyorum. Oraya çeteyle vurayım. Veya alev topuyla ben zaten şu an burayı yok edeceğim. Zıttan saldıracak abi. Zıttan gelecek gör. O gelmedi. Kanka ne yapıyorsun? Hayırdır? Sen ee, hayırdır yani. Aa dur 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 dur. Dur reis dur dur. Reis dur. Bir tane dev mi vurdu oraya demin? Sanırım bir tane dev vurdu oraya, o kadar diyebiliyorum. Bir tane vur. Adamsın, tamam. Şunu da gönderdim. Bas mezarlığı da. Abi ben zaten burayı savunamam ya. Dev var orada. Savunmak için şey gönderiyor bir de. Minyon gönderiyor. Sanki ben savunabileceğim orayı. Al. Hop. Abi zaten şey girene kadar nasıl diyeyim? Ee, kart şey görevini yapmış oluyor. Diğer birimler. Kanka dur la. Heh. Vurabildi mi? Çok değil aslına bakarsan.
Çarpma. Kuleye vur, kuleye vur, kuleye. Maç beraber abi, ben en iyisi şimdi bir desteği değişeyim. Zaten bayağı sıkıntıdayım şimdi bile. Aa, yani. Mezarlık göndereyim, onu göndereyim, bunu göndereyim, al. Ben birinci destelerinden vazgeçmeliyim bence. Acilen vazgeçmeliyim destelerden. Varamıyorum kuleye ya. Varamıyorum kuleye. Desteği değişelim. Değil mi ya? Ya yeniliyorum ya berabere kalıyorum ya. Böyle bir şey yok. Bak var ya, bu desteği kopyalayalım, tamam mı? T V L'den. Ya büyücülü birisi geldiğinde direkt ben tırsın ya. Yani mesela birinci maçta da bu desteği kullansam yine yenilirdim. Minyon sürüsünü ben sevmiyorum aslında. Çünkü direkt ben ölüp gidiyor. Fakat niyeyse şöyle şöyle bir kanı var. Rakipte olduğunda bak devi gönderdi direkt. Adamın umrunda bile deve bak. Şimdi abi gördün mü? Baba target değişti ya büyücü. Oho, dünyaları vurdu. Al. Demeyin abi büyücüyü göre göre niye gönderdin? Kardeşim target değişti, görmediniz mi?
Let's go.
Al. Karşıda ruh da var. <laughs> Ay var ya. Minyon sürüsü bence beş para etmez bir kart ya. Valla. Direkt ben bir oka, ruha, büyücüye ölüp gidiyor ya. Herif bak köprüden dev artı büyücü gönderdi ya. Ben bende de ne şom ağız varmış lan. Gönderirse bittim derim. Adam anında gönderdi. Yani Valkür yok, oduncu yok, bir şeyler yok. Kara Prens mi? What the hell is that ya? Gelen büyücüyü alev topu artı çarpmayla öldürmek zorunda fakat yetmiyor. Zaten o da görevini yapmış oluyor şimdiye. Çoktan görevini yaptı bile büyücü. Bizim çarpma girene kadar zaten görevini yapmış oldu. Bu yüzden pek de bir anlamı olmadı. Tomruk var abi. Bu yüzden göndermiyorum. Ruh var. beş iksir. Demin ki yaptığım iksir zararından dolayı <laughs> elime hiçbir şey gelmiyor. Seviye onda ölecek mi acaba? Öl artık. Öl öl. Yolla büyücüyü.
Yay. Gotcha.
Yok abi bizim de orada beş para yapmaz. Tomruk gönder. Ruh da gönder abi. Göndermezsen var ya adam değilsin ha. Ruh basamıyor çünkü geri bir tane ruh kaldı. Öl artık öl. Sal büyücüyü. Dön. Çok şükür dönmedi büyücü, gördün mü? Zaten ben de fail attım ona, harika ya. Sizce yorumlara bir yazar mısınız? Minyon sürüsü nasıl bir kart? Var ya sırf bu maçın minyon sürüsü sayesinde yenildim. Al. Minyon sürüsü kullanıyorum. Büyü geliyor. Çeteyi aldım. Tomruklu adam geldi. Dur. Son bir kez daha deneyeceğim abi. Bak bu deste bile daha düzgün ya. Gerçi cadıyı yerine böyle Cello daha iyi olmaz mı aslına bakarsan? Cello nerede Cello? Cellat'ın gözünü seveyim ya. Nerede abi? Cellat'ı göremiyorum şu an. Destede mi zaten? Yok değil. Abi yok, yok edemiyorum bildiğin ya. Sürüyü bir koyuyorum. Ruh gönderiyor alttan. Yoksa büyücü var. Dur daha yeni başladık ona dur. Bastım direkt abi. Cadı seviye altı güzel. O bizim Mega Dalkovuk belki vurur. Ee, harici zor işim. Ne salacaksın abi şimdi? Evet. Oo, bu nasıl combo lan? Şu cadıyı bir öldürün tamam. İyi bence. Dev gelmez abi önüne. Valla dev saldım bakalım önüne. Abi dev mezarlık ya. Zaten dört bin beş lirada dev mezarlık sayesinde çıkmıştım. Bu yüzden abi dev mezarlık. Şaşmayacaksın abi. Allah. Kulenin birini bu şekilde aldım valla. Yok abi neydi ya öyle? Minyon sürüsü falan filan. Hiç bana göre değil abi ya. Alev topunu da attım. Birinciyle varamıyorum kuleye. Zaten yani vara, varamıyorum. Ee, rakiplerin karşısında. Dev mezarlık geliyor. Hep seviye on dev felaket temizlemiyor. Bu yüzden abi hiç savunmayacaksın. Direkt saldıracaksın. Bunda da mezarlık var ama. Bak abi.
Sal abi. Sal abi direkt mezarlığı. E çarpma gelmedi. Lan çarpma dol. Çarpma. Kule gidiyor, kule kule. Kule gidiyor. Ben burayı temizleyeyim çok hoş da. Merkez şu an baya baya gidiyor ha. Lan vurma merkezi artık yeter. Vurmaz değil mi? Tamam. Niye yani abi ne savunuyorsun değil mi? Bak o son oku atmayacaktım baba ya. Oo abi direkt merkeze geliyor. Abi bittim ya şu an. Verdim maçı, gördün mü? Savunmadım yine yenildim ya. Allah Allah. Ne? Ağla ağla ağla. Aa var ya bugün bütün yenildim ya. Bir tane maç yenemez bir insan videoda. Ama olsun abi, biz diğerleri gibi sadece yendiklerimizi yayınlamayalım. Lan bari bir tane yeneydim ya. Rezil oldum millete değil mi? Video başında bütün ağladım arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Sonraki Clash Royale bölümünde görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı ve tabi isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunlara ek sağda ve solda çıkan videolarıma tıklayarak da diğer videolarımı, yani yendiğim videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.